Selamlar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte taze fasulye kurusunun yemeğini yapacağız birlikte. Kuruyken çok hafif ve az ol- olabiliyor fakat ben bir avuç ısladım, beş dakika kaynattım, ee, çoğalıyor. Bu şekil taze fasulyemiz var, kurusu, yazın kuruttuğum. Bir su bardağı kuru fasulyem vardı, haşladım. Yarım saat beklettim. Şey, bir buçuk su bardağı oldu şimdi. Bir buçuk su bardağı kuru fasulye, biraz kuşbaşı etimiz var. Kırmızı tatlı biber, tuz, biraz domates sosu, bir orta boy soğan ve biber salçamız var, bir buçuk kaşık. Şimdi yapımına geçiyoruz. Tenceremize bir miktar sıvı yağ alıyoruz. Kuşbaşı etimizi ilave ediyoruz. Yağımız ısındı. iki dakika bir soteleyeceğim. Şimdi soğanlarımızı ilave ediyoruz. Salçamızı ilave ediyoruz. Bir buçuk kaşık biber salçamız vardı. Üzerine kurutulmuş taze fasulyemizi ilave ediyoruz. Tuzunu, toz kırmızı biberini ilave ediyoruz. Kuru fasulyesini ilave ediyoruz. iki dakika böyle bir kavuracağım. Domates sosunu da ekliyorum. beş dakika kavuracağım bu şekilde. Yemeğimiz kavruldu. Yağ az gibi geldi bana. Gerçek zeytinyağı gezdireceğim üzerine, çok az bir şey. Şimdi üzerine sıcak su ilave edeceğim. Suyu kontrollü bir şekilde koyun. Fazla su koymayacağım. Yüzüne çıkacak kadar koydum. Şöyle göstereyim size. Çok az bir şey daha koyayım.
Kaynadıktan sonra orta ateşte biraz kısacağım. Kısık ateşte pişene kadar pişireceğiz. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Lokum gibi olmuş ikisi de. Kısık ayarda pişirdim yumuşacık. İster bu şekilde sadesini yiyebilirsiniz, İsterseniz sarımsaklı yoğurtlu bu şekilde tüketebilirsiniz. Herkese afiyet şifalar olsun. Mutlaka deneyin, çok lezzetli oluyor.